Mutfağımdan herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir makarna yapacağım ki inanın parmaklarınızı yedirtecek, evdeki herkesi kendinize hayran bırakacağınız bir tarif vereceğim. Makarna pastası diyebiliriz. Evet, makarna makarna olalı böyle güzel sunum görmedi diyebiliriz. Çok vakit kaybetmeden buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Makarna pastamız için bir paket boru makarna kullanacağım. Özellikle paketini sizlerle açmak istiyorum ki alacağınız zaman sıkıntı yaşamayın. Büyük marketlerin hepsinde boru makarnayı kolaylıkla bulabilirsiniz. Evet, bakın böyle büyükçe bir makarna. Makarnaları böyle yakından gösterdikten sonra hemen makarnalarımızın haşlamasına geçelim. Tenceremizde kaynamakta olan suya bir tatlı kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı zeytinyağını gezdirelim. Makarna haşlarken zeytinyağı ve tuzu mutlaka kullanırım ki makarnalar birbirine yapışmasın. Zeytinyağı kullanmak istemeyenler bunun yerine sıvı yağ da kullanabilirler. Hemen bir kevgirle böyle bir karıştıralım. Daha sonra makarnalarımızı haşlayalım. Makarnalarımız kaynamaya başladıktan sonra 9 dakika haşlayalım ve daha sonra hemen süzgeçle bir kevgire alalım. Çok fazla haşlamayalım ki pastamızın şekli bozulmasın. Zaten fırında pişerken o süre zarfında da biraz pişmiş olacak. Makarnalarımızı süzdükten sonra soğuk suya tutalım ki makarnalar tekrar birbirine yapışmasın. Evet, şimdi güzelce makarna harcımızı hazırlayalım. Gerçekten çok nefis bir harç olacak. Tavamıza 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı alıp üzerine bir tane yemeklik doğranmış kuru soğanımızı ekleyelim. Öncelikle kuru soğanımızı iyice soteleyelim. Soğanlarımızı böyle ara ara karıştırarak soteleyelim. Sotelenmiş kuru soğanların üzerine 300 gram orta yağlı kıymamızı alalım. Kıymamızı yine karıştırarak önce kıymamız suyunu verecek. Daha sonra suyunu çekinceye kadar ara ara karıştırarak kıymamızı pişirelim.
Bugün kıymanın harcını ıspanak kullanacağım. Sizler ıspanak yerine pırasa kullanabilirsiniz veya yaz mevsiminde bu tarifi uygulayacaksanız domates de kullanabilirsiniz veya mantar da kullanılabilir. Dilediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine 300 gram yıkanmış böyle kurutulmuş ıspanağı ekleyip yine ara ara karıştırarak ıspanakları çok fazla öldürmeden biraz soteleyelim. Sotelenmiş ıspanağın üzerine bir tatlı kaşığından biraz daha az tuz, toz kırmızı biber ve biraz da karabiber serpelim. Tuz ve baharatlarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir kutu krema ekleyeceğim. Krema kullanmak istemeyenler bunun yerine beşamel sos da hazırlayabilirler. Krema hem çok lezzetli hem de beşamel sosa göre biraz daha pratik olduğu için krema kullanmayı tercih ettim. Makarna harcımız o kadar lezzetli oldu ki normal makarnayı haşlayıp böyle içine koyarak da servis yapabilirsiniz. Evet, makarnaları bakın çok fazla haşlamamıştım. Soğuk suya tuttuğum için birbirine yapışmadı. Şimdi pastamızı oluşturmaya başlayalım. 24 santim çapındaki kelepçeli kalıbımızın tabanına ve yanlarına yağlı kağıdı keserek döşeyelim. Videoyu çok uzatmamak için bu aşamayı sizlere göstermedim. Makarnalarımızı kenardan başlayarak ortaya doğru sıralı bir şekilde dikkatlice dizelim. Yağlı kağıt serdiğimiz için pastamız kalıptan kolaylıkla çıkacaktır. Makarnalı pasta için böyle kelepçeli bir kalıp şart arkadaşlar. Ama dediğim gibi sosunu, malzemelerini dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Dilediğiniz sebzeleri kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde bakın düzenli bir şekilde makarnaları komple düzeltmiş oldum. Bu ölçüye bir paket makarna tam geldi. Hiç artmadı ve eksik de kalmadı. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. Makarnalarımızı kelepçeli kalıbımıza böyle güzel bir şekilde dizdikten sonra hemen hazırlamış olduğum ıspanaklı kıymalı harcı üzerine yine dikkatli bir şekilde kaşık yardımıyla böyle makarnaların içine hafif bastırarak doldurmaya özen gösterelim. Boru makarnayı çok uzun zaman önce almıştım. Hatta 8-9 ay önce diyebilirim. Çocukların canı isteyince onlar okuldan gelmeden onlar için böyle güzel bir sürpriz de yapmak istedim. Şimdi üzerine bir kase rendelenmiş kaşar peynirini yine dikkatli bir şekilde üzerine böyle serpelim. Her tarafına eşit gelmesini sağlayalım.
Ben kaşar peyniri kullandım. Sizler dilediğiniz eriyen peynir çeşidini kullanabilirsiniz. Evet, kaşar peynirini serptikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 15 dakika kadar pişirelim. Kaşar peynirlerinin erimesi, üzerinin kızarması yeterli. Bu süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Şimdi fırın çekimini de sizlere göstermek istiyorum. Muhteşem görünüyor gerçekten. Kokusu bir harika, görüntüsü şahane. Evet arkadaşlar, makarnalı pastamız pişti. Gerçekten şahane oldu. Özellikle dikkat etmeniz gereken bir husus, makarna pastamız piştikten sonra 25 dakika kesinlikle kalıptan çıkarmıyoruz. Kalıptan çok sıcakken çıkarırsanız şekli maalesef bozulur. Bunu özellikle belirtmek istiyorum ki yaptığınız zaman hayal kırıklığına uğramayın. Üzerine birazca ince doğranmış maydanoz serptikten sonra daha fazla soğutmadan böyle güzelce servis yapabiliriz. Bakın şekli kesinlikle bozulmadı. Tam kalıp pasta gibi duruyor. Makarnalı pastamızın şimdi servis aşamasına geçebiliriz. Bence bu kısmı özellikle çok merak ediyorsunuz. Yapmış olduğum makarna bir ana yemek kadar doyurucu olduğu için yanına bol bir salata ve ev yoğurdundan da mis gibi bir ayran hazırladım. Şahane bir üçlü oldu. Hem doyurucu hem de gayet lezzetli oldu. Makarnalı pastanın sunumunu yapıncaya kadar çocuklar çok sabırsızlandı. Sabırsızlıkla çocuklar bekliyor. Onun için hemen tadına bakıp diğer tadımları da onlara tattırmak istiyorum. Tabii ki çocuklara önce tattırdım çünkü onlar çok sabırsızlanmıştı. Tam not aldı çocuklardan. Evdeki herkesten tam not alan tarifimi sizler nasıl buldunuz? Yorumlarınızı gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Çok uğraştırıcı olduğuna bakmayın. Aslında çok da uğraştırıcı değil. Makarnalar zaten böyle büyükçe olduğu için dizmesi çok fazla da zamanınızı almayacak. Makarnalı pastayı yaparken özellikle çocuğunuzun sevmediği bir sebzeyi kullanarak ona bence o sebzeyi sevdirebilirsiniz. Yalnızca ıspanaklı değil, pırasalı, mantarlı ve tavuk etiyle de hazırlayabileceğiniz harika bir lezzet. Lazanyayı sevenler bu tarife bence bayılacak. Çünkü sunum olarak da gerçekten çok farklı. Kanalımdaki diğer makarna tariflerine de bakabilirsiniz.
Bugün de sizlerle görüntüsü şahane, tadı gerçekten harika olan bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenip kıymetli yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.